Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Excel üzerinde Dematel yöntemini inceleyeceğiz ve adımlarını tek tek gerçekleştireceğiz. Öncelikle Dematel nedir, biz ne yapıyoruz şu anda bir onu söyleyelim. Dematel yöntemi karmaşık faktörler arasındaki nedensellik ilişkilerini gösteren yapısal bir model oluşturarak analiz etmek için kullanılan bir yöntemmiş. Dematel yöntemi faktörleri ilişkilerin cinsi ve birbirleri üzerindeki etkilerin önemi yönünden öncelik sırasına göre düzenleyebilirim. Yani burada gördüğünüz kriterlerimizin birbirleri arasındaki ilişkiye bakıyoruz ve buradan neden sonuç ilişkisi çıkarmaya çalışacağız. Yani hangisi hangisini etkiliyor, etkiliyor mu, ne kadar etkiliyor gibi çıkarımlara bakacağız. Bunun için bugün sizlere dört tane kriter getirdim. Bunlar fiyat, hafıza, kamera ve görünüşten oluşuyor arkadaşlar. Tahmin edebilirsiniz ki telefonu yansıtan kriterler. Daha sonrasında burada karşılaştırma skalamız var. Burada sıfır etkisiz, bir düşük etki, iki orta, üç yüksek, dört çok yüksek etki olarak sıraladık. Yani kriterlere siz değerler veriyorsunuz ya, bunu A H P yöntemini yaptıysanız orada da uygulamışsınızdır. Burada da sıfır ile dört arasındaki ölçeklendirmeyi kullanıyorum. Burada her bir kriterin kendisine olan etkisi sıfır arkadaşlar. Bakın köşegenim direkt sıfır oldu. Yani kriterlerin kendisine olan etkisi etkisizdir. Daha sonra diğerlerini kendime uygun şekilde sıraladım. Mesela hafızaya üç dedim, kameraya üç dedim. Peki bu verdiğim değerler burada sözel olarak neyi yansıtıyor? Şöyle söyleyebiliriz. Bakın e, kameraya üç demişim, yani yüksek etki. Kameranın fiyat üzerindeki etkisi yüksektir diyebiliriz. Yani kameramız arttıkça bizim fiyatımız da yükselecek. Bakın hafızaya gelelim. Hafızamız da yüksek etki. Hafızamız arttıkça bizim fiyat üzerindeki etkisi e, yüksek etki olduğu için fiyatı da artıracak. O zaman ilk adımımıza geçelim. Bakın burada step bir olarak ben yazdım. Generating Direct e, Relation Matrix dedim. Bakın ben bu matrise A matrisi dedim bu arada. Ben şimdi bunu alıyorum. Şuraya tekrardan kopyalıyorum. O zaman ilk adımıma geçiyorum. Şimdi burada size e, formülizasyonu şöyle göstereyim. Ya bu formülizasyon aslında şöyle bakın, e, E matrisini hani şunu oluşturuyoruz ya, aslında birinci adımı burada gösterebilirim. A matrisini oluştururken bu bir bölü n çarpı dedim tüm değerlerin toplamı tarzında düşün. Yani şöyle, burada ben tek decision maker'dım. Yani tek karar verici benim burada bunu yaparken. Ama sizin modelinizde birden fazla karar verici olabilir. Yani nasıl? Mesela ben buraya üç dedim. Ama diyelim ki atıyorum A e, decision maker karar verici buna iki dedi.
Ben üç dedim. Bir de farklı birisi dört dedi arkadaşlar. Yani üç tane karar vericimiz ve üç farklı derecelendirmeleri var. Ben bunların ortalamasını alarak bu yarattığım matriste yerine değeri, değerini olarak yazıyorum. Bunun ortalaması kaç? Bakın üç. Direkt buraya üç yazıyorum. Ben burada kendim için hazırladım. O yüzden e, ortalama almadım. Direkt benim kararlarıma göre hazırlanmış bir matristi bu. Ama siz de bu farklı e, decision maker'lardan gelebilir. Bu şekilde olduğunda ortalamalarını alarak yazıyorsunuz. Bu aslında bizim birinci adımımızdı. Bakın burada da formülizasyonu var zaten. Ben o zaman ikinci adıma geçiyorum direkt. İkinci adım formülizasyonuna bakalım. Bizden X adında bir matris oluşturmamızı istiyor ve bu matrisin K çarpı A matrisinden gelmesini istiyor. O zaman şuraya direkt X diyelim. X matrisi istiyor bizden. Ee, formülde neyi vardı? K çarpı A. Peki bizim K'mız ne? Bakın bir bölü maksimum toplam sembolü içinde birden n'e kadar A, I, J yani satırlardan bahsediyor arkadaşlar. O zaman şuraya geliyorum. Ben ilk önce bir toplam satır elde etmem gerekiyor. Öyle değil mi? O zaman şuraya topla diyelim. Şu satırı seçelim. Enter diyelim ve bunu aşağıya doğru çekelim. Bakın her satır için topladım. Bana buradaki bakın maksimum değeri al diyor. Buradaki maksimum değer ne? Bakın şu yedi ve şu değer, şu iki değer maksimum değer. Devam ediyorum. Daha sonra bakın K çarpı A'dan bu matrisi yarat demiş bana. Daha sonra şu matrisi tekrardan kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Şu iç kısmı siliyorum. Formül bana ne diyordu? bir bölü maksimum, bu satır toplamlarından elde edilmiş, toplamlarından elde etmiş maksimum değer çarpı A. Yani bu direkt A bölü maksimum satır değeri değil mi? Ben buraya eşittir diyorum. Bakın A bölü maksimum değer ne? Bunu dolar içinde yazalım. M kaçta bu? Ee, onda galiba. Tekrar bakalım. Evet. Enter dedim. Bunu yana doğru çekiyorum arkadaşlar. Ve bunu tüm matris için yapıyorum. Yani X matrisimi bu şekilde elde etmiş oldum. İkinci adımı tamamladım. Bakalım üçüncü adımda ne yapacakmışız? Calculate the total relation matrix. Toplam ilişki matrisini hesapla demiş. Formülizasyonuna bakalım. Bakın bu biraz karmaşık gibi gözükebilir. Ama adım adım yaptığımızda üstesinden geleceğiz. İlk önce şu parantez içine bakın. Burada bizden birim matristen X matrisimizi çıkarmamızı istiyor. Şu an sadece buna yoğunlaşalım. O zaman hadi bir tane birim matris oluşturalım. Evet, birim matrisi oluşturduktan sonra şu X matrisimizi de şuraya yine alalım. Evet, birim matrisi oluşturduk. X matrisimizi de aldık arkadaşlar. Formül bizden ne diyor? Birim matristen X matrisini çıkar diyor.
O zaman şuraya I eksi X diyelim. Bu ne olacak? Eşittir diyorum. Şu eksi şu değer. Bunu şuraya kadar sürükledim ve aşağıya çektiğimde bunu şu matrisi, birim matrisi X matristen çıkarmış olduk. Tamam. Daha sonrasında bakın. Bunun tersini al diyor bize. Alalım. Şuraya kopyalayayım tekrardan. Bunu nasıl yapacağız? Satır ve sütun sayısını ilk önce seçeceğiz. Bu dörde dörtlük bir matristi. Seçtikten sonra eşittir diyorum arkadaşlar direkt. Hiçbir yere tıklamadan. Buraya yazacağım şey dizey ters. Dizey ters dedikten sonra şu matrisimi alıyorum. Parantezi kapattım. C T R L Shift ve Enter'a aynı anda basıyorum. Tersini elde ettik. Yani şurayı tamamlamış olduk. Şimdi son olarak T matrisini elde etmek için bunu X matrisiyle çarpmamız gerekiyormuş. O zaman T matrisini artık elde edelim. Bu matrisi X ile çarpacağız. Yine alanımı seçiyorum. Bakın dörde dörtlük bir alan. Bu arada sizde farklı olabilir. Mesela dörde üç ise diğeri de dörde üçe dört ise falan. Hani o çarpım işlemlerinde satır ve sütun sayıları çarpılıp ona göre matris de oluşturuluyordu ya çarpma işleminde. Ona göre alanınızı kendiniz seçin arkadaşlar. Sizin matrisiniz kaça kaçsa. Benim dörde dört olduğu için bir şey değişmeyecek. Yine dörde dörtlük bir alan seçtim. Eşittir diyorum. D çarp yazıyorum. Daha sonra şu matrisimi seçtim. Bakın X noktalı virgül şu matrisi seçiyoruz. Bakın parantezi kapattım. C T R L Shift Enter aynı anda bastığımda artık T matrisimi elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Üçüncü adıma kadar geldik arkadaşlar. Geri kalan adımları diğer videoda anlatacağım. Uzun olsun istemiyorum video. İkiye bölüp hemen bitirelim. Diğer videoya kısa bir süre sonra kanalımdan ulaşabilirsiniz. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.